Perviz Alemdar Production təqdim edir. Təqdim edir.
Üsse sığınan ajanlarınız nerede? Bilmiyorum. Konuş!
Şamir ve adamlarının yerlerini öğrenmemiz çok önemli.
Elimden geleni yaparım.
Memati duysa ki Zülküf örgütle çalışı, halı nice olur bir düşün.
Hepsini bir gecede öldürürüm. Hepsini. Ah!
Ero İstanbul'u terki here.
Oh! Bombalar nerede, kimde?
İstanbul'a bir tim geliyor.
Dikkat et. Gelen tim kimin?
Şahmaran'ın.
Günter şantaj mı yapacak yoksa patlatacak mı?
İstanbul'da bomba patlarsa İmralı bundan etkilenir mi?
Bomba patlarsa ne İstanbul kalır ne adalar.
Bombada civa düzeni var. Ufak bir sarsıntıda patlayabilir.
Bombayı nerede patlatacaksın?